Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Fransızca'da en sık kullanılan yüz fiilin detaylı incelemesini yaptığımız serimize devam ediyoruz. Fiillere ve aldıkları edatlara bakıyoruz. Fiillerle oluşturulan terimler, deyimler, farklı ifadeler, hatta atasözleri oluyor. Onlara bakıyoruz ve örnek cümleler yapıyoruz. Fiilleri cümle içinde kullanıyoruz ve cümle tercümesi yapıyoruz. Bir taraftan da cümle çözümlemesi yapıyoruz ve daha önce çalıştığımız farklı dil bilgisi konularına göndermeler yapıyoruz. Tekrar etmiş oluyoruz. Hemen şunu yine ekleyelim. Bu seriye nasıl geldik? Önce bir videoda Fransızca'da en çok kullanılan yüz fiilin listesini çıkarttık. Daha sonra yüz fiili yüz videodan oluşan bir seride çalıştık. Fiilleri en çok kullandığımız, karşımıza en çok çıkan zamanlar ve kiplerde çektik. Fiil çekimi nasıl yapılır? Fiili farklı zamanlarda çektiğimizde, farklı kiplerde çektiğimizde Türkçe'ye hangi karşılığı verir diye baktık. O seride çok fazla yorum geldi. Hocam cümle içinde kullanmadığımız zaman çok iyi anlamıyoruz diye. Şimdi bu seriye bağladık. Bu seriyle birlikte fiillerle ilgili yaptığımız çalışmaları iyice detaylandırıyoruz. Serimizin elli üçüncü videosuna geldik. S'habiller fiilini çalışıyoruz. Giyinmek demek. Çift zamirli bir fiil. Hemen yazalım şöyle. Le verbe pronominal diye. Pronominal. Çift zamirli fiil demek monsieur dame. S'habiller dediğimiz zaman eylem kişinin kendisine dönük. Yani ben kendim giyiniyorum ama başındaki sö'yü atıp habiller dersek o zaman da giydirmek karşılığını buluruz. Zaten videomuzda bütün detaylarıyla ele alacağız fiilimizi. Haydi başlayalım. elli üçüncü videodayız. S'habiller giyinmek demek. Les cent verbes les plus utilisés en français. Fransızca'da en çok kullanılan yüz fiil. Les plus burada süperlatif, en, en çok karşılığını Türkçe'ye veriyor. Buradaki fiil, utiliser fiili kullanmak demek. Fiiller, aldıkları edatlar, terimler ve örnek cümleler. S'habiller Türkçe'ye giyinmek karşılığını verir. İki tane basit cümleyle giriş yapalım. Mon fils s'habille seul depuis qu'il a six ans. Oğlum altı yaşından beri tek başına giyiniyor. Fiilimiz burada présent'da çekilmiş. Şöyle yazalım. Au présent, présent de l'indicatif.
Onu da ekleyelim. L'indicatif diye. Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veriyor. Mon mülkiyet sıfatı benim. Mon fils benim oğlum. Il şahıs zamirine göre fiili çektik diye düşünelim. Depuis den beri demek. Cümlenin Türkçesine baktığımızda fiilimizi giyiniyor diye tercüme ettik. Geniş zaman gibi düşünebiliriz. Şimdiki zaman gibi düşünebiliriz. Hatta oğlum altı yaşından beri tek başına giyinir desek direkt olarak geniş zamanı buluyoruz. Pourquoi Sophie s'est habillée tout en noir hier? Sophie dün neden simsiyah giyindi? Cümlenin başında bir soru ifadesi var. Pourquoi? Zaten sonunda da bir soru işareti var. Şimdi şöyle şuraya bir ek bilgi yazalım. Pourquoi? Türkçe'ye neden, niçin karşılığını veriyor. Cevap olarak bir açıklama gelir Monsieur'dan ve parce que kullanılır. Parce que çünkü demek. Hemen bir yıldız atalım. Yıldız bizim ek bilgi işaretimiz. Sınıflarımda tahtada ders anlatırken de aynı yöntemi uyguluyorum. Fransızcadaki farklı soru ifadelerini ve cevapların nasıl olabileceğini farklı videolarda tek tek çalıştık. Soru işaretinin Fransızcası ne? Le point d'interrogation, interrogation, soru işareti demek. Sophie bir özel isim Monsieur'dan. Şimdi buradan işimize yarayacak birkaç şey var. Onlara değinelim. Şuraya çıkartalım. Öncelikle cümlenin zamanı passé composé. Au passé composé yani dili geçmiş zaman. Dili geçmiş zaman. Zaten Türkçesine bakalım. Giyindi diyor. Sonra ne var? Bakın şurada gördüğünüz gibi fiilimizi passé composé'de çekerken être fiilinden yardım alıyoruz. Aslına bakarsanız bütün çift zamirli fiilleri passé composé'de ve aynı mantıkla çalıştığı için plus-que-parfait'de être fiili yardımıyla çekmemiz gerekiyor. Bakın burada ne var? Burada bir akor var mesela. Akor uyum demek. Sophie bir kadın olduğu için fiilimizi passé composé'de être yardımıyla çektiğimiz için uyum yapmamız gerekti. Bir şey daha var. Fiilimizin participe passé'si. Onu da şuraya yazalım. O da nasıl? Bakın. Habillé bu şekilde. Şuraya da le participe passé yazalım. Participe Passé fiilin geçmiş zaman hali. Haydi devam edelim. Geldik s'habiller fiili ile kullanılan terimler, ifadeler. Her videoda tam burada söylüyorum. Burada geçen terimleri, deyimleri, atasözlerini pek tabii farklı fiillere göre terimler, deyimler, atasözleri oluyor. Bunları yazarak ezberlemeye çalışın ve farklı yerlerde, sınavlarda kullanmaya özen gösterin. Fransızcanızın daha güzel olduğunu gösterir, faydasını görürsünüz. S'habiller giyinmek demek. Habiller dersek giydirmek olur. Zaten örneklerde göreceğiz. S'habiller en dandy züppe gibi giyinmek demek. Se déshabiller soyunmak. Déshabiller dersek soymak, giysilerini çıkarmak olur. Se changer dersek kıyafetini değiştirmek olur. Porter fiilini burada ekleyelim. Porter un vêtement giymek anlamında kullanılır monsieur. Bir kıyafeti üzerinde taşımak gibi düşünelim. Üzerinde taşımak diye ekleyelim. Şuraya parantez içine. Burada mettre fiilini de ekleyelim. Giymek, takmak anlamında kullanılır. Mettre normalde koymak demek biliyorsunuz. Zaten bu seride farklı bir videoda detaylı bir şekilde çalıştık. Ama giymek, takmak anlamında da kullanılır. Şapka takmak gibi. Şimdi bunları tekrar bir okuyalım. S'habiller, giyinmek. Habiller dersek giydirmek olur. S'habiller en dandy, züppe gibi giyinmek. Se déshabiller, soyunmak. Déshabiller, soymak, giysilerini çıkartmak. Se changer, kıyafetini değiştirmek. Porter un vêtement, giymek. Mettre, giymek, takmak. Geldik örnek cümlelere. Farklı örnek cümleler ve cümle tercümeleri ile fiilin nasıl kullanıldığına iyice bakalım. Chacun peut s'habiller comme il veut. C'est un droit. Herkes istediği gibi giyinebilir. Bu bir haktır. Şöyle ayıralım. Bakın burada présentatif S var. Hemen çıkartalım şuraya. Le présentatif. Bir videoda çok iyi bir şekilde çalıştık monsieur dame. S ve ce sont prezentatiflerini sunum sözcükleri diyebiliriz. S Türkçe'ye bu karşılığını veriyor ama işaret sıfatı değil. Dikkat. Bakın burada fiilimiz var. Mastar halinde zira pouvoir'ı çektik biz. Présent'da comme il veut, nasıl isterse gibi tercüme edebiliriz. Après le petit déjeuner, Céline est allée dans sa chambre pour s'habiller. Kahvaltıdan sonra Selin giyinmek için odasına gitti.
Après le petit déjeuner, kahvaltıdan sonra. Céline est allée dedik. Bakın akorda yaptık. Zira aller fiilini passé composé'de être yardımıyla çekmemiz gerekiyor. Burası passé composé. Passé composé değili geçmiş zaman. Composé. Bakın dans ile kullandık. Est allée à sa chambre da diyebilirdik. Sa bir mülkiyet sıfatı. Onun tekil, dişil bir şeyi. La chambre. Pour için anlamını veren bir edat. S'habiller fiili burada mastar halinde. Va t'habiller emir cümlesi. Git giyin. Aller'yi emir kipinde sen şahıs zamirine göre çektik. Fiilimiz burada mastar halinde ama gördüğünüz gibi başındaki se'yü cümle sen şahıs zamirine yönelik bir emir cümlesi olduğu için te diye değiştirdik. Alice et Sophie aiment s'habiller de la même façon. Elles sont de très bons amis. Alice ve Sophie aynı giyinmeyi seviyor. Onlar çok iyi arkadaş. Şimdi aimer fiilini présent'da Alice ve Sophie elles pluriel şahıs zamirine göre çektik. S'habiller fiili mastar halinde. Sonra bakın tekrar ediyor. Bu kim? Alice ve Sophie. Très çok bon sıfatını gördüğünüz gibi akorladık. Ami de öyle. Şimdi bunları tekrar bir okuyalım. Chacun peut s'habiller comme il veut, c'est un droit. Herkes istediği gibi giyinebilir. Bu bir haktır. Après le petit déjeuner, après le déjeuner du matin, Céline est allée dans sa chambre pour s'habiller. Kahvaltıdan sonra Selin giyinmek için odasına gitti. Va t'habiller, git giyin. Alice et Sophie aiment s'habiller de la même façon. Elles sont de très bons amis. Alice ve Sophie aynı giyinmeyi seviyor. Onlar çok iyi arkadaş. Örneklerle devam edelim. Je me réveille à six heures du matin et m'habille rapidement. Sabah altıda uyanıyorum ve çabucak giyiniyorum. Je şahıs zamirine göre présent'da se réveiller fiilini çektik. Se réveiller uyanmak demek. Zaten bu seride farklı bir videoda çalıştık. Burada V bağlacı var. Dikkat ederseniz je şahıs zamirini tekrar yazmadık. Yazabilirdik. Fiilimizi présent'da je şahıs zamirine göre çektik. Rapidement ise bir zarf arkadaşlar. Fransızcası adverbe.
Zarflar eylemleri yani fiilleri nitelendirir. Sıfatlar ise, onu da şuraya yazalım. Sıfat, Fransızcasını da yazalım. Adjektif diye. Sıfatlar ise isimleri nitelendirir. Bir yıldız atalım. Bu da aklımızda dursun. Bunları zaten farklı videolarda çalıştık ama yeri geldikçe tekrar ediyoruz. À huit heures, je réveille mon fils et l'habille. Ben saat sekizde oğlumu uyandırıyorum ve onu giydiriyorum. Şimdi bakın je şahıs zamiri var. Bu sefer réveiller fiilinin sözünü attık. Yani eylemi dışa döndürdük. Ben uyanıyorumdu ilk cümle, üstteki cümle. Bu uyandırıyorum oldu. Kimi? Oğlumu. Ve je l'habille. Şimdi burada işimize yarayacak iki şey var. Onları bir alalım hemen. Birincisi şuradaki le. Bu bir pronom complément. Le pronom complément. Yani bir tamamlama zamiri. Kimi kastediyoruz? Mon fils. Oğlumu. Oraya gönderme yaptı. İkincisi ne? Gördüğünüz gibi fiilimizin başındaki sö'yü attık. Anlamı değişti. Ne oldu? Giydirmek oldu. Giydirmek. Onu da şuraya yazalım. Devam edelim. Mais pourquoi le frère de Luc s'habille toujours en dandy? Ama neden Luc'un kardeşi, erkek kardeşi hep züppe gibi giyiniyor? Pourquoi, neden, niçin? Cevap verirken parce que, çünkü. Le frère, erkek kardeş, de ile tamlama yaptık. Luc bir özel isim. Neden? Luc'un erkek kardeşi. S'habiller fiilini il şahıs zamirine göre présent'da çektik. Toujours sıklık zarfı. Her zaman, daima, hep karşılıklarını veriyor. Ve daha önce terimlerde görmüştük neydi? S'habiller, en dandy züppe gibi giyinmek karşılığını verir diye söylemiştim. Je porte habituellement des vêtements de sport. Ben genellikle spor kıyafetler giyerim. Şimdi biz s'habiller fiilini çalışıyoruz. Neden? Porter fiili ile cümle yazdık. Biraz önce terimlerle ilgili sayfamızda geçmişti. Porter ve mettre fiilleri giymek, takmak anlamlarında kullanılıyor demiştim. Şimdi şurada habituellement var. Genellikle karşılığını veriyor Türkçe'ye. Des vêtements, kıyafetler, vêtements de sport, spor kıyafetler. Diğer cümleye bakalım. Mon oncle a mis son chapeau et il est parti. Amcam şapkasını taktı ya da amcam şapkasını giydi ve çıktı. Burada da mettre fiilini kullandık. Hemen şuraya ok çıkartarak yazalım. Burada mettre fiili var. Gördüğünüz gibi a mis dedik, yani passé composé'de çektik. Burada da porter fiili var. Onu da şuraya çıkartalım. Porter.
Aslına bakarsanız taşımak demek ama giymek anlamında, yani bir kıyafeti üzerinde taşımak anlamında kullanılıyor demiştim. Hepsini tekrar bir okuyalım. Je me réveille à six heures du matin et m'habille rapidement. Sabah altıda uyanıyorum ve çabucak giyiniyorum. À huit heures, je réveille mon fils et l'habille. Saat sekizde oğlumu uyandırıyorum ve onu giydiriyorum. Mais pourquoi le frère de Luc s'habille toujours en dandy? Ama neden Luc'un kardeşi hep züppe gibi giyiniyor? Je porte habituellement des vêtements de sport. Ben genellikle spor kıyafetler giyerim. Mon oncle a mis son chapeau et il est parti. Amcam şapkasını taktı ve çıktı. Yine örnek cümlelerle devam edelim. Le petit frère de Dolph refuse de s'habiller tout seul. Il est très méchant. Dolph'ün küçük kardeşi, küçük erkek kardeşi kendi başına giyinmeyi reddediyor. O çok yaramaz. Cümlenin buraya kadar olan kısmı özne. Sonrasında zaten çekilmiş fiil geliyor. Bakın şöyle düşünün. Refuser, reddetmek demek. De faire quelque chose. Yani bir şey yapmayı reddetmek. Bir şey yapmayı reddetmek. Hemen şöyle bir yıldız atalım. Ek bilgi işaretimiz. Le frère de Dolph dersek Dolph'ün erkek kardeşi olur. Burada bir tane de sıfat var. Dolph'ün küçük kardeşi, küçük erkek kardeşi. Reddetmek fiili de edatı alır diye söylemiştim. O burada. Fiilimiz mastar halinde. Burada il dediğimiz pek tabi buraya gönderme yapıyor. Yani Dolph'ün küçük erkek kardeşi, buranın tamamına gönderme yapıyor. Sonra bakalım ne var? Burada être fiili var. Burada da bir tane sıfat var. Méchant, yaramaz demek. Très, çok demek. Pourquoi mon ado s'habille-t-il comme cela? Benim çocuğum neden böyle giyiniyor? Benim ergen çocuğum neden böyle giyiniyor? Fiilimizi présent'da il şahıs zamirine göre çektik. Les invités vont arriver un peu plus tard. Habille-toi vite. Misafirler biraz sonra gelecek, gelecekler. Çabuk giyin. Habille-toi dedik. Gördüğünüz gibi tu şahıs zamirine göre fiilimizi emir kipinde çektik. Emir kipi. Fransızcası impératif. Onu da yazalım. Hatta impératif présent diyebiliriz.
Emir kipini de bir videoda çalışmıştık. İsteyenler izleyip çalışabilirler. Nous ne nous habillons plus de vêtements noirs à l'école. Biz artık okulda siyah kıyafetler giymiyoruz. Şimdi s'habiller fiilini nous şahıs zamirine göre présent'da çektik. Burada bir ne plus var. Negasyon, olumsuzluk yapısı. Ne plus Türkçe'ye artık değil karşılığını veriyor. Onu da yazalım. Şimdi bunları da tekrar bir okuyalım. Le petit frère de Dolph refuse de s'habiller tout seul. Il est très méchant. Dolph'ün küçük kardeşi kendi başına giyinmeyi reddediyor. O çok yaramaz. Pourquoi mon ado s'habille-t-il comme cela? Benim çocuğum neden böyle giyiniyor? Les invités vont arriver un peu plus tard. Habille-toi vite. Misafirler biraz sonra gelecek. Çabuk giyin. Nous ne nous habillons plus de vêtements noirs à l'école. Artık okulda siyah kıyafetler giymiyoruz. Yine örnek cümleler ve cümle tercümeleriyle devam edelim. Biraz daha örnek yapalım. Je ne m'habille plus des robes que ma mère m'a achetées. Ben artık annemin bana aldığı, satın aldığı elbiseleri giymiyorum. Fiilimizi, s'habiller fiilini je şahıs zamirine göre présent'da çektik. Ne plus negasyonu var, olumsuzluk yapısı var. Türkçe'ye artık değil karşılığını veriyor. Burada que var. Burada birazcık duralım. Bu bir bağlaç. Le pronom relatif. Zamir bağlaç da diyebiliriz. Sizlerden daha önce defalarca istek geldi. Sizlerden gelen konu isteklerini ben bir listeye yazıyorum. Listemde var. Çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Zaten Y D S'de çok kullanılıyor. Y D S'de yedi sekiz tane soru bu bağlaçlardan çıkıyor. Que pronom relatifi bağlacı Türkçe'ye di, d karşılığını veriyor ve sonrasında bir özne, şahıs zamiri gelmesi lazım. Bakın burada ma mère geliyor. Benim annem, ma mülkiyet sıfatı. Burada da çekilmiş fiil var monsieur dame. Şimdi que Türkçe'ye di, d karşılığını veriyor diye söylemiştim. Bakalım var mı Türkçesinde? İşte burada. Y D S'de aslına bakarsanız çoğu soruda pratik, çok kolay yöntemlerle cevabı bulup hızlıca geçmemiz mümkün. Çıkan Y D S sorularını, eski soruları çözsek diye sizlerden istekler geldi. Ben de istiyordum ama eski soruların kullanılmasına izin vermiyorlar. Farklı şekillerde çalışıyoruz. Y D S'ye yönelik çalışmalar yaptık. İleride kendi sorularımı yazacak zamanı bulursam soru çözümlemesi videoları da yapacağım. Burada bir tane me var. Onu da şuraya çıkartalım. Bu bir pronom complément. Le pronom Complément yani bir tamamlama zamiri monsieur dame. Başka bir şey daha var. Şimdi gördüğünüz gibi passé composé olan kısım şurası. Yani bana satın aldığı dedik. Şuraya yazalım. Le passé composé. Dili geçmiş zaman. Dikkat ederseniz buradaki fiil acheter fiili. Onu da şuraya yazalım. Acheter fiilini avoir yardımıyla çekiyoruz ve akor yapmamız gerekmiyor normalde. Ama burada bir tane que olduğu için akor yaptık. Neye göre? Les robes sözcüğüne göre bir tane ö, bir tane de s getirdik. Demek ki robe, hemen şuraya yazalım. Dişil bir sözcük. La robe. Elbise demek. Elbise. Bir yıldız atalım Monsieur Dame. Zaten passé composé'yi anlattığım videoda bu konuya detaylıca değinmiştim. Şimdi devam edebiliriz. Es-tu habillé? Giyindin mi? Bakın bir tane ö var burada, akor var. Demek ki giyindin mi dediğimiz kişi bir kadın. Je dois habiller les enfants et les amener à l'école. Çocukları giydirip okula götürmeliyim. Çocukları giydirmeliyim ve onları okula götürmeliyim. Devoir fiilini je şahıs zamirine göre çektik. Burada habiller var yani giydirmek. Les enfants çocukları, V bağlacı. Les amener onları götürmeliyim. Nereye? À l'école okula. Burada birazcık duralım. Buradaki les pronom complément şuraya çıkartalım. Le pronom complément yani bir tamamlama zamiri. Ve les neye gönderme yapıyor? Les enfants'a gönderme yapıyor. Onları götürmeliyim. Nereye? Okula. Maman, aide-moi à m'habiller s'il te plaît. Anne lütfen giyinmeme yardım et. Aide-moi, bana yardım et. Niçin? À m'habiller, giyinmem için. À faire quelque chose, bir şey yapmaya. Hatta şuraya çıkartalım. Yıldız atalım. Aider, yardım etmek. Quelqu'un, birine. À faire quelque chose, bir şey yapmaya. Birine bir şey yapması için yardım etmek. Şöyle yazalım. Yardım etmek diye. Dikkat ederseniz burada aider quelqu'un, yani arada bir edat yok. S'il te plaît, lütfen demek ve son örnek cümlemiz. Il est temps de s'habiller pour le dîner. Akşam yemeği için giyinmenin zamanı geldi. Akşam yemeği için giyinme vakti. S'habiller mastar halinde pour için anlamını veren bir edat. Le dîner akşam yemeği. Şimdi bunları da tekrar bir okuyalım. Je ne m'habille plus des robes que ma mère m'a achetées. Ben artık annemin bana aldığı elbiseleri giymiyorum.
Es-tu habillé? Giyindin mi? Je dois habiller les enfants et les amener à l'école. Çocukları giydirip okula götürmeliyim. Maman, aide-moi à m'habiller s'il te plaît. Anne, lütfen giyinmeme yardım et. Il est temps de s'habiller pour le dîner. Akşam yemeği için giyinmenin zamanı geldi. Ve la fin de la vidéo, videonun sonuna geldik. Serimizin elli üçüncü videosunda s'habiller, giyinmek fiilini detaylı bir şekilde çalıştık. Örnek cümleler, cümle tercümeleriyle iyice pekiştirdik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretleyip yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız hem bu serinin devamında gelecek videolardan hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.